Merhaba kıymetli kayısı üreticileri. Ben Malatya Turgut Özal Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Talip Yiğit. Kayısı yetiştiriciliğinde ve meyve yetiştiriciliğinde olmazsa olmazlardan birisi sonbahar mücadelesi. Bu kapsamda bugün sizlerle sonbahar mücadelesi kapsamında yapılması gerekenleri anlatacağız ve hangi hastalıklara karşı mücadele yapmamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle meyvecilikte sonbahar mücadelesi bitki, bitki koruma yönünden ele, al, ele aldığımızda hastalıklara karşı mücadele yapmamız gerekiyor. Bazı sert çekirdekli ve e, yumuşak çekirdekli meyve türlerinde, sert kabuklu meyve türlerinde sonbahar mücadelesi gerekmekte. Yumuşak çekirdekli meyve türlerinden elma, armutta kara leke hastalığına karşı, yine e, cevizde antraknoz hastalığına karşı, e, tabii ki bizim konumuz olan kayısıda da e, sonbahar mücadelesi çil hastalığı dediğimiz yaprak delen hastalığına karşı ve bakteriyel kanser hastalığına, bakteriyel kanser ve zanklanma hastalığına karşı sonbahar mücadelesi yapmak gerekiyor. Öncelikle şunu belirtmek isterim. E, mücadele, zirai mücadele bir bütün olup e, tüm yıl içerisinde yapılması gereken bir mücadeledir. Hastalığın bazı dönemlerinde e, mücadeleyi aksatmadan ilerletmemiz gerekiyor. Birçok hastalık için e, mücadele sonbahar döneminde başlamakta. Bu kapsamda kayısı için ana hastalık konumunda olan çil hastalığından biraz bahsedelim. E, çil hastalığı fungal bir hastalık olup, fungal kökenli bir hastalık olup e, ağacın e, özellikle yapraklarında, meyvelerinde ve sürgünlerinde lekelenmeler şeklinde e, belirti gösterir ilk başlarda. Daha sonra yapraklarda e, bu belirtiler ilerleyip e, ilerlemesiyle beraber delikler şeklinde, saçma iriliğinde delikler şeklinde e, delikçikler oluşmakta. Meyvelerde de e, yine lekelenmeler oluşmakta ve kalite kayıplarına neden olmakta. Sürgünlerde de yine sürgün altlarında lekelenmelere neden olmaktadır. Bu şekilde e, mücadele edilmeyen çil hastalığına karşı mücadele edilmezse eğer e, büyük oranda verim kayıplarına neden olabilir. yüzde elli altmış oranda verim kayıplarına neden olabilir. Hatta çok e, enfeksiyonun yoğun olduğu yıllarda bu e, zarar yüzde doksanlara kadar çıkmaktadır. Özellikle e, bir diğer hastalık olan, sonbahar mücadelesi kapsamında mücadele etmemiz gereken bir diğer hastalık olan e, bakteriyel kanser ve zanklanma hastalığı da yine bu da bakteri kökenli bir hastalıktır. E, kayısı ağaçlarımızın meyve e, yapraklarında ve sürgünlerinde Lekelenmelere neden olan bir hastalıktır. Mücadele edilmediği takdirde ağaçlarımızın birkaç yıl içerisinde verimden düşmesine, çalılaşmasına neden olmaktadır. Yine ayrıca bu hastalıkla aşırı bir zamklanma, bir ballanma görülmektedir. Şimdi bu iki hastalıkla mücadele sonbahar döneminde başlamakta. Sonbahar döneminde mücadelesinde de olmazsa olmazdan birisi bakır uygulaması veya bordo bulamacı uygulaması, uygulaması dediğimiz e, mücadele. E, şunu belirtmek isterim. Eğer e, bu her iki hastalıkta da tabii ki dozları farklı ama mücadele edilecek, e, bakırla mücadele edilecekse e, bunların sonbaharda çil hastalığı için yüzde ikilik atmamız gerekiyor. E, bordo bulamacı eğer e, bakteriyel kanser hastalığı için yapacaksak yüzde üç oranda uygulamamız gerekiyor. E, burada üreticilerimizin dikkat edeceği nokta e, doza çok dikkat etmeleri. Özellikle e, bakteriyel kanser hastalığına karşı mücadele edilecekse e, hazır bordo bulamacı kullanıyorlarsa dozunu artırarak kullanmaları gerekmekte. Bordo bulamacının hazırlanmasından bahsetmek istiyorum. Bordo bulamacı dediğimiz yüzde doksan sekiz bakır sülfat ve kireç karışımı olan bir karışımdır. Ee, özellikle sonbahar mücadelesinde ağaçların dormant dönemi dediğimiz sonbaharda kullanılan yüzde üçlük bordo bulamacı kullanmak gerekiyor. Bunun eğer ilkbaharda ağaçların e, bizim pembe tomurcuk dönemi dediğimiz tomurcuk kabarmaya başlaması döneminde kullanacaksak yine yüzde bir buçukluk kullanmamız gerekiyor. Şimdi yüzde üçlük bordo bulamacının hazırlanmasından bahset, bahsetmek istiyorum. yüzde üçlük bordo bulamacı için bir tonluk karışım için otuz kilogram göz taşı ve on beş kilogram sönmemiş kireç kullanmamız gerekiyor. Öncelikle sönmemiş kirecimizi bir kapta önce belli bir miktar suyla söndürüyoruz. İyice sönmesi, söndükten sonra bunu eri, eriyik haline getirip e, depomuzu yarıya kadar su dolu depomuza e, bunu süzgeçten geçirerek e, döküyoruz. Daha sonra bir başka kapta yüzde doksan sekizlik e, bakır sülfat dediğimiz göz taşımızı yine eritiyoruz. Bunu da e, depomuza karışır haldeyken e, tüm eriyi, otuz kilogramlık eriyi e, depomuza katıyoruz. İlacımızın olup olmadığının e, kontrolünü yapıyoruz. Bunun için de e, birkaç yöntem kullanabiliriz. Birincisi turnusol kağıdı kullanabiliriz. Kırmızı turnusol kağıdını ilacın içerisine batırdığımız zaman maviye dönüyorsa ilacımız olmuştur demektir. Başka bir yöntem ise e, yine passız çivi, sağlam bir çivi e, depomuzun içerisinde, e, içerisinde batırıp bir miktar bekleyip çıkardıktan sonra eğer passız çivi pürüzsüz bir şekilde oksitlenmemiş ve Kahverengileşmemiş olarak çıkıyorsa ilacımız olmuş demektir. Fakat oksitlenme oluyorsa, paslanma oluyorsa o zaman bir miktar daha kireç ilavesi yaparak e, ilacımızın pH dengesini sağlamamız gerekiyor. E, hava şartlarından dolayı hemen kullanamayacak olabilir, olabiliriz. Bu durumda birkaç gün sonra ya da bir, bir, bir hafta sonraya e, kadar kullanmak için yine yüz litrelik bir ilaç karışımı için bir litre kadar yağsız süt ilave ederek veya iki yüz gram e, normal toz şeker eritip depomuza katarak e, korumayı bir hafta sonrasına kadar e, uzatabiliriz. Bordo bulamacımızı hazırladıktan sonra e, bunun e, rüzgarsız havada, yağış olmayan rüzgarsız havada tam kapama bir şekilde ağacımızı ilaçlayarak kapama bir ilaçlama, ağacın her tarafını ilaçlayacak şekilde özellikle uç sürgünlerini de ve gövdeyi de içine alacak şekilde tam kapama bir şekilde ilaçlamamız gerekiyor. Yine ilaçlama yaparken e, önce özellikle iş güvenliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yüzden e, sonuçta bir pestisit olduğu için bunlar koruyucu ekipmanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Maske, e, yağmurluk gibi. E, bu kapsamda zirai mücadeleyi bir bütün olarak düşünmemiz gerekiyor. E, her hastalık için ayrı ayrı mücadele yapmamız gerekiyor. Özellikle fungal ve mantar hastalıklar için sonbahar döneminden mücadeleye başlatarak ilkbahar döneminde içine alacak şekilde hastalığın tüm evrelerini ile mücadele etmemiz gerekiyor. Bütün üreticilerimize hayırlı ve bol kazançlı bir üretim sezonu diliyorum. Hoşça kalın.